<laughs> Nereye? Nereye bücür tavuk? Dur bakalım. Gel. Geç bakalım Duru. Hani bakayım Duru'ya. Bakayım bir Duru'ya. Ay sen bugün çok tatlı olmuşsun.
Anne.
Hadi gel.
Anne. Anne. Anne.
Onlar çöp anneciğim. Çöp onlar. Bakayım sen bugün ne giydin böyle pembeleri? Yelek giymişsin. Neler giymişsin sen?
Anne.
Hadi atlığa gidiyoruz.
Anne. Anne.
Tamam dolmuş geliyor gel.
Anne.
Bak anneciğim. Hepinize günaydın. Biz çarşıya indik. Elifçiğime gidiyoruz erkenden. Şimdi bizim dolmuştan indik. Onlarınkine bineceğiz. Biraz mesafe var. Bu hanımefendi yürümek istiyor sürekli. Kucağa gelmek istemiyor. O yüzden yüzü asık biraz. Değil mi anneciğim? Az kaldı bak. Eliflerin dolmuşuna bindik şimdi. Bak gidiyor. Hatta gidiyoruz. Ne oldu? Bitiremedin bir simidi. Bitiremedim. Peçeteyi alalım ver. Ver bana. Ver bana. Hadi ver bana onu. Heh, aferin ver bakalım. Aferin.
Anne.
Efendim. <laughs> Doymadın kız, doymadın.
Elif'lerin mahallesine geldik arkadaşlar. Lahanaları göstereyim size şöyle. Bahçe lahanalarını. Böyle gidiyor yukarı kadar. Elif de şu ikinci katta oturuyor. Duru da merdiven çıkacakmış, büyümüştü. Hadi gel bakalım. Biz de Elifciğime geldik. Bayağı bir zaman oldu, oturuyoruz. Şimdi yemek hazırlıyor. Ben pasta börek yapma demiştim. O yüzden normal çorba, fırında tavuk patates, bir de bulgur pilavı yapıyor. Sağlıklı beslenmeye çalışacağız yani. Pasta böreği hayatımızdan yavaş yavaş eliyoruz. Hatice de gelecek şimdi, onu bekliyoruz. Onun evi de yukarıda kalıyor. Aradık, geliyorum birazdan dedi. Efendim kızım. Hatice gelecek şimdi. Ama gelsin mi? Ben Duru'yu uyuttum. O arada Hatice'cim de geldi hayatım. Gelir gelmez de işlere koyuldu, fırına kek attı. Biz diyoruz ki pasta börek olmasın, ille çayı boş mu içeceğiz? Öyle şey mi olur, içimize sinmez diye diye kek yaptılar. Limonlu kek yaptı Hatice'cim.
Evet, seviyoruz limonlu keki ama benim moralim çok bozuk. Ben size <laughs> mutfak turu atacaktım ama olmadı, yüklenmedi.
Hatice'nin videosunda sıkıntı çıktı. Demindir ona uğraşıyoruz mutfak turu videosunda. YouTube'a mail attık, bakalım cevap bekliyoruz. Aboneleri merak etmesin. Yani bomba gibi bir mutfak turu gelecek. İnşallah sorunu çözmeye çalışıyoruz.
İnşallah.
O yüzden arkadaşımın morali bozuktu ama yeni yeni keyfi yerine geldi.
Aynen. Elif'i görünce keyfim yerine geldi.
Beni görünce <laughs> dayanamadı.
<laughs> Gel Elif'ciğim sen de.
Duru'yu da uyuttuk. Yemek yiyeceğiz biz şimdi, karnımız acıktı bayağı.
Tabii.
Elif'ciğim çok güzel yemekler yaptı. Hele fırında bir tavuk yaptı. Enfes.
Harika kızardı gerçekten valla.
Vallahi yanına pilavla, bulgur pilavıyla birlikte. Şimdi biz karnımızı doyuralım, sonra görüşürüz.
Acıktım şimdiden ben. Kuzeyde. Efendim oğlum.
Hatice'cim çorbaları dolduruyor. Elif çok güzel mercimek çorbası yapmış. Burada kırmızı biber közlemesi var. Salatamız var, turşumuz var.
Yemekleri de çekelim.
Böyle de Elif'ciğim çok güzel fırında tavuk yapmış. Vallahi harika görünüyor. Bulgur pilavımız da var. Hatice'nin keki de pişti. Bugün yine yeme günü bize. Yapacak bir şey yok. Kompostu var. Elifciğim yapmış erik kompostusu. Tadına baktım, o kadar güzel ki vallahi.
Yazın yapmıştım canım.
Yazın yapmış. Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Durucuk da uyandı. Elifciğim çay demledi. Hatice'nin de keki burada. Limonlu kek yapmıştı. Vallahi sünger gibi olmuş, görüyorsunuz. Arkadaşım ellerine sağlık.
Teşekkür ederim canım benim.
Burada çocuklarla ilgileniyor.
Çocukları yediriyorum.
Duru da onun yakasında. Hatice ablasını bırakmıyor Duru, değil mi? He?
Evet, kek yiyor.
Aferin benim kızıma. Ay Kuzey de istiyor.
Sen de mi yiyeceksin? Kuzey kıskançlığından istiyor. Bak yemiyor.
Yese keşke.
Keşke ama yemiyor.
Bana çay olsun valla. Tavşan kanı.
Elif, Kuzey burnu.
Vallahi saati 4:30 yaptık. <laughs> Yine saati söyledim ama akşam oldu yani, aslında onu demek istiyorum. Birazdan eve gideceğim. Artık karanlık çökmeden gideyim ama kızlar kahve içmeden yollamayız dediler tabii ki. Güzel otur, sohbet et. Bayağı zaman geçti. Kaçta geldim buraya? Öğlen 12'de gelmiştim. Bayağı bir zaman oldu. Güzel vakit geçirdik yine. Hoş sohbetler, muhabbetler.
Aynen, güzel oldu bizim için de.
Hatice Kuzey'i uyuttu şimdi. Çocuk da uyuyor. Duru uyanmıştı zaten. Öyle yani. Hava bugün o kadar güzel ki. Böyle ılık ılık.
Ablam da gelecek birazdan kahveye.
Hatice'nin ablası gelecek kahve içerken. Bunlar hep yakın oturuyorlar birbirine zaten. O da gelecek. Zaten buradaydı da gitti, çocukları okuldan geldi. Gel bakalım, gel. Gel. Duru hiç durmuyor. Bir Hatice'nin kucağında, bir Elif'in kucağında.
O ne kızım? Ay araba.
Hadi artık eve gidelim mi? Eve gidelim mi artık?
Evet.
Eve.
Evet.
Hadi gidelim mi?
Evet.
Gitmeyelim mi? Gitmeyelim mi anneciğim?
Evet.
He?
Evet.
Evi özledin mi?
Evet.
<laughs> Özledin mi evi?
Evet.
He?
Evet.
Ne bu? Kimin bu? Çınar abinin mi? Kimin o?
Dede.
Çınar'ın mı?
Dede.
Çınar'ın mı?
Dede.
Diyemiyorsun ki. Tamam, verdim verdim. Al.
Dede.
Al bakalım. Hadi oyna bakalım.
Anne.
Öp annenin elini. Aferin, bir daha öp.
Ba.
Ay, öp anneyi.
Ba.
Öp. Tamam, çok çok sıktık, tamam. Öp.
Up.
Öp. Kahvelerimizi de yaptılar. Canlarım benim. Kendileri Nescafe içiyor. Türk kahvesi istemediler. Bana böyle sunum hazırladılar. Bir de böyle çiçekli aloe veralı falan. Resmini de aldım hatta. Bize afiyet olsun. Artık ayrılık vakti. Belediye yukarı geçti. Onu takip ediyorduk. Şimdi aşağıya iniyorum.
Duru bak buraya bak kızım. Kim var orada?
Doğru çarşıya. Bugünü de kızlarla bitirdik. Vallahi güzeldi. Her şey için sağ olun tekrar.
Evet çok güzeldi canım benim. Yine gel.
Yavrum benim.
Yine gel canım benim.
<laughs> Siz de gelin.
<laughs> Vallahi çok iyi oluyor. Böyle vakitin nasıl geçtiğini anlamıyoruz gerçekten.
Öyle vallahi. Allah razı olsun. Çok güzel ilgileniyorlar böyle. Beni de mahcup ediyorlar her seferinde. Neyse, belediye gelir şimdi, görüşürüz. Gel bakalım Duru. Etrafa baka baka gidiyorsun Duru. Bak gel. <laughs> Gel bak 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 buraya.
Akşam akşam nereye gidiyorum? Markete çıkıyorum. Duru'nun biberonunu unutmuşum. Tam uyutacaktım, çantaya baktım. Biberonu bulamadım. Elif'lerde kalmış artık. Yapacak bir şey yok. İdarelik bir biberon alacağım ona. Buna da alışmıştı. Her biberonu da kabul etmiyor ama ne yapalım? Sağlık olsun. Kontrol etmedim aslında, çantaya koyduk zannediyorduk ama son bir kez bakmakta fayda varmış. Öyle onu uyutacağım. Dolmuşta bayağı uykusu geldi. Baktım uyuyor. Orada da bugün çok fazla uyumamıştı. Hemen gideyim sütünü içireyim, uyutayım. Havada böyle ılık ılık o kadar güzel ki. Biraz da yürümüş olurum dedim. Bu bizim yukarıdaki markete çıkıyorum. Orada güzel biberonlar oluyor bakalım. Öyle. Duru Hanım, alıştınız mı biberonunuza? Şöyle V'nin biberonunu aldım, eskisine benzeyen.
Anne.
Efendim?
Bebe.
Bebek biberonu, evet. Unuttuk mu seninkini? Anne unuttu mu seninkini orada? Uyuyacaksın, gözler iyice kızardı.
Anne.
İç anneciğim, arada çıkarıyor ama bitirecek inşallah.
Mama. Anne. Anne.
Tamam, iç sütünü anne.
Anne.
He.
Baba.
Baba içeride kızım.
Baba.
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 Baba içeride.
Anne.
Anne burada.
Mama. Mama.
Mama burada. Al bakalım. Hadi bitir bunu, bitir.
Anne.
Oyalanma. Heh. Nem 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 nem.
Anne.
He.
Anne.
Anne burada kızı.
Baba.
Baba da içeride. Ayten?
Allah.
Ayten nerede? Ayten'i unuttun hemen. <laughs> İyice uykusu gelmiş, gözler gidiyor.
Anne.
Efendim.
Uçu.
Uyku. Uyku.
Ke.
Uykun geldi mi?
Aka.
Duru'yu uyutalı bayağı zaman oldu ama yine biraz salladım onu. Uykusu bölündü çünkü. Odadan çıktım vallahi, karanlık odadan, gözlerim şu anda bir yanma geldi <laughs> gözlerime. İnşallah bir daha uyanmaz. Azra'yı yatıracağım şimdi, bu akşam geçe kaldı. Normalde 10 gibi falan onu yatırıyorum ama bu akşam biraz geciktik, bir saat kadar. Çay içtik bu saatte. <laughs> Rıza çay demledi. Bizim gece çayı meşhur biliyorsunuz. 11'e doğru bir gece çayımız var. Ben de 2 bardak içtim. 2 küçük bardak. Bazen soruyorsunuz bana, kahve içiyorsun, çay içiyorsun, uykunu etkilemiyor mu diye. Herhalde bağışıklık kazandık. Hiçbirimizin uykusunu etkilemiyor. Kahveyi de çok içmiyorum. Gün içinde bir ya da 2 fincan zaten. Hani çok geç saate bırakmıyorum onu ama çay her saat içebilirim.
Onda sıkıntı yok. İnsan yorulunca öyle bir uyuyor ki gün içinde yoruluyoruz. Yani çocukla ilgilen, evle ilgilen, yemekti, mutfaktı, bulaşıktı, ev işiydi derken çay da içsek uyuyabiliyoruz. Yani sonuçta vücut artık bir yerde sinyal veriyor dinlenmen gerek diye. Birazdan ben de Azra ile yatarım. Önce videoyu editlerim. Bugünü de böyle gönderiyoruz, uğurluyoruz. Ömrümüzden bir gün daha böyle gidiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun.